Herkese tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hazal. Şimdi bugün sizinle yine evde güzel bir bakım videosu çekeceğiz. Yine saç uzatma videosu çekeceğiz beraber ve evdeki malzemelerle yapacağız bunu. Şimdi videoya geçeceğiz ama videoya geçmeden önce size kısa birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. İlk şu aslında. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü kanalım şu an tam böyle büyüme aşamasında ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Yani her abonede mutlu oluyorum, öyle söyleyeyim. O yüzden lütfen kanala abone olmayı unutmuyoruz. İkinci söyleyeceğim şey de şu. Benim bundan iki önceki videomda bir çekiliş var. Çekilişle alakalı bir video çekmiştim. Ona da gidip katılabilirsiniz. Şuraya linkini bırakacağım. Oradan gidip çekilişlere katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi videoya geçelim isterseniz. Dediğim gibi bugün hızlı saç uzatma videosu çekeceğiz. Saçlarımızı evde nasıl hızlı uzatabiliriz diye bakacağız. Aslında şöyle, ben bundan yaklaşık bir buçuk ay önce kadar sanırım bir saç uzatma videosu çekmiştim. Hızlı saç uzatma videosu. O videoda hani benim çok uzun zaman deneyimlediğim bir yöntem size söylemiştim, anlatmıştım. Videoyu da yine koyarım şuraya. <laughs> Şuraya koyarım. Oradan onu da seyredebilirsiniz. İnanılmaz gerçekten etkili bir yöntem. Ve o videonun altında bana bir sürü şöyle soru geldi. İşte soğan kürünü denedin mi? Soğan suyunu denedin mi? Saç uzatıyor mu? Bunu da yapsam olur mu? İşte bunu da deneyelim mi? Yapalım mı? Çekecek misin? Vesaire vesaire bir sürü soru geldi. Ben açıkçası yani soğan işin içinde zaten soğan ben yemem öyle. Yani yemekte çok küçük olacak falan <laughs> böyle görünmeyecek, anca öyle yerim. Soğan sevdiğim bir şey değil. Ve kokusundan çok haz etmem ki yani çoğu insan bence sevmiyordur, <laughs> yani sevilecek bir kokusu yok bence. O yüzden çok ön yargılıydım bu soğan kürünü. Hani o videoda da anlatmıştım. Geçtiğimiz dönemde çok araştırmıştım işte saç uzatmayla alakalı. Bunu ben de çok görmüştüm ama yani denemek içinden çok gelmemişti. Şimdi bu video çok fazla gelince dedim bir deneyeyim ya. Gerçekten bu kadar insan soruyor, bu kadar insan biliyorsa gerçekten etkili olabilir. Bir deneyeyim. Hani uzarsa zaten işte videoda çekerim, anlatırım. Uzamazsa da hani yapacak bir şey yok. Denemiş olayım bir dedim. Çünkü ben saç konusunda biraz takıntılıyım. Yani saç benim için biraz önemli. Bu yüzden de saçla ilgili bir şey olduğunda ben denemeden duramıyorum gerçekten, ne olursa olsun. Ama ben şunu mesela çok dikkat ederim. Bir şey deniyorsam düzenli yaparım onu işte. 2-3 kere yapıp asla bırakmam. Yani işte etkisini görmediğim aman bırakayım demem asla. Hani onu ben 1 ay, 2 ay, 3 ay belki devam ettiririm. Yani bu saç, cilt hepsi için geçerli aslında. Herhangi bir bakımda benim yaklaşımım bu şekilde. Şimdi ben bu soğan suyu kürünü de denedim. Yaklaşık bir sanırım yani ayın kaçı bugün? 9. Tam aslında 28 gün olmuş. 28 gündür, yani bir ay diyelim. Bir ay denedim. Ve gerçekten dediğiniz kadar varmış. Sadece şeye çok pişmanım. Yani hiç Yani ihtimal vermiyordum soğan suyunun saç uzatabileceğine. O yüzden hani bir before after fotoğrafı yapmak falan aklıma gelmedi. Yoksa keşke başta çekseydim diye düşündüm. Hatta yani şu an aslında görünüyor. Diğer videoya giderseniz, bir de buraya dönerseniz <laughs> anlayacaksınız uzadığını. Diğer video 1,5 ay önce falan da sanırım. İşte üstünden 1,5 ay yani geçti. Ben bunu bir aydır yapıyorum. Uzadığını aslında siz de göreceksiniz diğer videoya bakarsanız. Neyse, before after fotoğrafımız da olmayı versin, ne yapalım. Şimdi nasıl yapacağız peki bu soğan kürünü, onu da anlatayım. Bunu iki çeşit yapan var aslında. Bazıları şöyle yapıyor. Soğanı çiğ olarak suyun içine atıyor. Onu bir gece işte 24 saat yazan var, işte 48 saat yazan var. Yani uzunca bir süre bekletiyor. Daha sonra beklettikten sonra o suyu alıp saçlarına sıkıyor, işte spreyle ya da işte döküyor saçına. Bu şekilde bir dahaki duşuna kadar hiç yıkamıyor. O soğan suyu saçında kalıyor. Bazıları yine böyle soğan suyuyla bekletip o soğuk suyla beklettikleri soğanların suyunu alıp saçlarını duşta son durulama suyunu onu döküyorlar yine. İşte bazıları sarıp 2 saat bekletiyor. Ama bir de şöyle yapan var ki ben de böyle yaptım. Şimdi anlatacağım şekilde yaptım. Şimdi soğanları şöyle, yani 3-4 tane soğan olması gerekiyor. Ben genelde 3 soğandan yaptım. Soğanları şöyle 4'e işte 5'e, hani çok küçük olmadan çok da büyük kalmadan, hani içindeki özü çıksın diye sanırım, <laughs> bilmiyorum. Çok bilgim yok, sorgulamadım, sadece yaptım. İşte kesiyorsunuz. Sonra bir su kaynatıyorsunuz tencerede. Su kaynadıktan sonra soğanları içine atıyorsunuz. O soğanlar da içinde böyle bir 10 dakika falan yine tekrar kaynamaya devam ediyor. Ocağın altı açık hala. Ondan sonra o suyu alıyorsunuz. Saçlarınıza işte fısfısla olur yine. Nasıl isterseniz sıkıyorsunuz. Ben mesela öyle saçıma sıktım. Ama bir dahaki duşa kadar bekletme falan yapmadım. İşte sıktım, 2 saat 3 saat bekledim. Bir streçle sardım genelde. Ya da işte açık bıraktım. Tamamen hani kurumasını bekledim kendi. Ondan sonra yıkadım. Ben öyle bir dahaki duşa kadar yani bekleyemem diye düşündüm açıkçası. Çünkü şey, hani o yastığa falan geçer ya koku. Öyle çok aşırı bir kokusu yok. Hani böyle soğan soğan kokmuyorsunuz. O su böyle aşırı kötü kokmuyor. Ama yine de var tabii birazcık koku yani kimseyi <laughs> kandırmaya gerek yok burada. Birazcık koku oluyor ama çok fazla değil yani çok rahat. Yani ben soğan sevmeyen bir insanım. Ama beni öyle çok aşırı rahatsız etmedi, onu söyleyeyim. Şimdi ben içeri gideceğim. Soğanları doğrayıp işte suyun falan kaynatıp yani hazırlayacağım suyu. Çünkü burada şu an banyoda <laughs> çekiyorum. Burada öyle bir imkanım yok. Hazırlayıp geleceğim. Sonra işte bir saçımı sıkarım. Size nasıl sıktım falan da gösteririm. Ondan sonra da zaten videoyu kapatırız. O zaman ben bir gideyim. Suyumu hazırlayıp geliyorum hemen. Evet, şimdi ben suyumu hazırlayıp geldim.
Suyu ne kadar su olduğunu da şöyle gösterebilecek miyim? Durun sizi şöyle alayım. Bir saniye göstereceğim. Evet, suyumu şöyle hazırladım. Şu anda şöyle görünüyor. Soğanları bu şekilde doğradım 3'e 5'e ve direkt kaynamış suyun içine attım. Gerisini böyle anlatayım. Soğanları doğradım, işte kaynamış suyun içine attım. Bu arada suyu ne kadar koymamız gerekiyor onu da söyleyeyim. Yani böyle soğanları geçecek kadar, yani çok aşırı bir su koymanıza gerek yok. Soğanları geçecek kadar koyun yeter. Ben hatta biraz fazla bile koymuşum bu sefer. Ama bu kadar koymanıza da gerek yok. Daha az koyun. Soğanları bu şekilde koyun kaynamış suya. 10 dakikada öyle kaynatın. Sonra altını kapatın. Şimdi ben soğuttum da bayağı bir şu an, yani ılık sayılır şu anda. Hani rahat süreyim diye soğutuyorum. Şimdi şöyle bir şişem var benim. Daha önce işte pirinç suyunu falan da ben bunda yapıyordum. Bunu da hep bunda yaptım. Fıs fıslı bir şişe. Şimdi ben bunu boşaltacağım. Ondan sonra saçıma sıkacağım. Boşaltıp geliyorum. Şu kadar su boşalttım. Görünüyor mu? Biraz bunun rengi de beyaza kaçıyor böyle. Yani o özü sanırım <laughs> geçiyor işte dediğim gibi soğanın. Şimdi tencere şu an yanımda hala. Tencereden gelen koku kötü bir koku. Ama su öyle kötü kokmuyor yani. Bunu şimdi hatta ben içeri götüreyim. Dibimde böyle kokmasın. Hemen geliyorum. Tamam, şimdi götürdüm onu. Yani dediğim gibi su o kadar kötü kokmuyor. Hani o konuda çok çekinceniz olmasın. Ben de işte ondan çok korkuyordum. Su kötü kokacak, işte saçımda kalacak vesaire. Ama öyle bir koku kalmıyor. Ya bu su da öyle şu an gerçekten ya biraz kokuyor tabii ama öyle aşırı kötü bir koku değil kesinlikle ya. Yapın, <laughs> deneyin, göreceksiniz. Şimdi saçıma sıkmaya başlayacağım. Şöyle bir açayım iyice saçlarımı. Şimdi fısfısımı alıyorum. Şöyle bir saçıma sıkıyorum. Yine tamamen ıslatacağız bu arada. Pirinç suyu küründe de öyle yapıyorduk. Şimdi tamamen ıslatıp ben geleyim. Evet, şimdi bütün saçıma yedirdim ben o suyu. Hatta biraz daha kaldı bile. Yani şu kadar kaldı bile. Bunu da yani dökebilirsiniz de hani. Yani yeterince ıslansın yeter saçınız. Çok hani öyle bir detayı yok aslında. Saçınız ıslanacak tamamen. Benim şu an tamamen ıslak saçlarım. Şimdi ben kurumasını bekleyeceğim. Bu arada şu anda da birazcık koku var ama kuruduğunda gerçekten tamamen gidiyor o koku. Birazcık kurumasını bekleyeceğim. Bir yani 3-4 saat falan bekletirim ben. Evdeyim zaten. Bu videonun editini yaparım <laughs> hatta o arada da. 3-4 saat bekletirim. Ondan sonra saçımı yıkayacağım. Yine normal şampuanla yıkayabilirsiniz. Yani normal nasıl duş alıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi gelelim, peki bu ne kadar uzattı benim saçımı? Bir ayda saçım tam 5 santim uzadı. Allah'tan şey diyorum, başta tamam before after çekmedim ama yani ölçmüşüm. Demek ki aklımda şey varmış, hani belki uzatır.
O yüzden ölçmüştüm saçımı. Saçım tam 5 santim uzadı bir ayda. Ya bu da inanılmaz etkili bir kürmüş gerçekten. Pirinç suyu kadar etkili, öyle söyleyebilirim. Yani en çok hani dediğim gibi çekinceniz kokusu olacaktır büyük ihtimalle ama o kadar çekinecek hiçbir şey yok. Yani anlattığım gibi hani o kadar yoğun bir koku kesinlikle yok. Dayanılmayacak gibi değil. O yüzden rahatlıkla yapabilirsiniz ve yani masrafsız bir şey. Yani yapsanız hiçbir şey olmaz yani soğan sadece <laughs> giden şey. Bu arada o kalan soğanı ben bir kere daha kullanacağım, kalan soğan suyunu. Ama kullandığımda şey yapacağım. Onu bir kere daha kaynatacağım o soğanları. Yani suyu kullanmayacağım daha doğrusu. Soğanları bir kere daha kullanacağım. Yine kaynatacağım tekrar aynı şekilde işte suyumu kaynatacağım, sonra soğanlarımı atacağım. Bir kere daha kullanacağım. Ben bunu haftada 2 kere yaptım. Yani kaç kere yaptım toplamda? 8-9 kere falan yapmışımdır. Biraz daha devam edeceğim galiba. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti şu an. Biraz da keseceğim uçlarından yıpranmış yerleri falan varsa. En son çünkü işte o videoda kesmiştim. Pirinçle saç uzatma videosunda kesmiştim. 1,5 ay falan olmuştur. Tekrar birazcık keseceğim uçlarından. O yüzden belki böyle birkaç kere daha yaparım bunu. Benim söyleyeceklerim sanırım bu kadardı bu videoda. Umarım bu da beğendiğiniz bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tekrar da hatırlatayım. Çekilişe katılmayı unutmayın. Güzel bir çekiliş var. Gidip detaylara bakabilirsiniz oradan. Söyleyecek başka da bir şeyim yok sanırım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın.